Bir zamanlar, yeşilliklerle dolu bir çiftlikte çok tatlı bir koyun yaşarmış. Bu koyunun adı Pamuk'muş. Pamuk, bembeyaz yumuşacık tüyleriyle herkesin sevgilisiymiş. Çiftlikteki diğer hayvanlarla çok iyi geçinir, her sabah onlarla birlikte tarlalarda dolaşır, oyunlar oynarmış. Pamuk, çiftlikte birçok arkadaşa sahipmiş. Tavuklar, inekler, keçiler ve küçük sevimli tavşanlar her gün Pamuk ile oynarlarmış. Çiftlikte hayat huzurlu ve mutluluk doluymuş. Her sabah güneş doğduğunda çiftlik hayvanları neşeyle uyanır ve günlerini keyifle geçirirlermiş. Pamuk, bu mutlu hayatın tadını çıkarırken bir gün ormanda bir kurt görmüş. Kurt, büyük ve korkutucu görünüyormuş ama Pamuk onun kötü biri olup olmadığını bilmiyormuş. Bir sabah, Pamuk çimenlerde geziniyormuş. Uzaklardan gelen bir ses duymuş. Bu ses, ormanın derinliklerinden geliyormuş. Merakına yenik düşen Pamuk, sesi takip etmiş ve ormanın kenarına varmış. Orada büyük, gri bir kurt duruyormuş. Kurt, üzgün ve yalnız görünüyormuş. Pamuk, biraz korksa da kurda yaklaşmış ve merhaba demiş. Kurt şaşırmış ve Pamuk'a bakarak, merhaba, ben kurt demiş. Pamuk, kurdun aslında üzgün olduğunu fark etmiş ve neden üzgün olduğunu sormuş. Kurt, benim hiç arkadaşım yok ve bu yüzden çok yalnızım demiş. Pamuk, kurdun iyi niyetli olduğunu hissedip ona yardım etmeye karar vermiş. R. Pamuk, kurta çiftlikteki arkadaşlarıyla tanışmasını önermiş. Kurt, biraz tereddüt etse de Pamuk'un nazik teklifini kabul etmiş. Beraber çiftliğe dönmüşler. İlk başta çiftlikteki diğer hayvanlar kurttan korkmuşlar. Ancak Pamuk, kurtun aslında iyi biri olduğunu ve arkadaş canlısı olduğunu anlatmış. Çiftlik hayvanları biraz şüpheli olsa da Pamuk'a güvenmişler ve kurtu aralarına almışlar. Kurt çiftlikte ilk gününü geçirirken biraz utangaçmış. Ancak zamanla çiftlikteki diğer hayvanlarla tanışmaya başlamış. Tavuklar kurta yiyecek vermiş, inekler onunla konuşmuş ve tavşanlar onunla oyun oynamış. Kurt, bu yeni arkadaşlarından çok hoşlanmış ve kendini daha az yalnız hissetmiş. Günler geçtikçe kurt ve Pamuk sıkı dost olmuşlar. Birlikte birçok macera yaşamışlar. Çiftlikteki hayvanlara yardım etmişler, tarlalarda çalışmışlar ve oyunlar oynamışlar. Kurt çiftlikteki hayatı çok sevmiş ve burada çok mutluymuş. Pamuk ve kurt çiftlikteki herkesin sevgisini kazanmışlar. Bir gün çiftlikte büyük bir fırtına kopmuş. Rüzgar çok kuvvetli esiyor ve yağmur durmaksızın yağıyormuş.
Çiftlik hayvanları korkmuş ve barınaklarına sığınmışlar. Pamuk ve Kurt, diğer hayvanların güvende olup olmadığını kontrol etmeye karar vermişler. Birlikte çiftliği dolaşmışlar ve bütün hayvanların güvende olduğundan emin olmuşlar. Fırtına devam ederken, çiftlikteki büyük bir ağacın devrildiğini görmüşler. Bu ağaç, tavşanların barınağını kapatmış ve tavşanlar içeride mahsur kalmış. Pamuk ve Kurt, tavşanları kurtarmak için hemen harekete geçmişler. Pamuk, diğer hayvanlardan yardım istemiş ve Kurt, güçlü pençeleriyle ağacı kaldırmaya çalışmış. Sonunda, diğer hayvanların yardımıyla tavşanları kurtarmışlar. Tavşanlar, Pamuk ve Kurt'a teşekkür etmişler ve onların ne kadar cesur ve yardımsever olduğunu bir kez daha görmüşler. Fırtına sona erdiğinde, çiftlikte herkes derin bir nefes almış ve birbirlerine sarılmışlar. Pamuk ve Kurt, bu olaydan sonra dostluklarının daha da güçlendiğini hissetmişler. Artık çiftlikteki herkes, Kurt'un ne kadar iyi bir arkadaş olduğunu biliyormuş. Pamuk ve Kurt, her gün birlikte oyunlar oynamış, çiftlikteki işlere yardım etmiş ve birbirlerine destek olmuşlar. Bu dostluk hikayesi, çiftlikte herkesin dilinde dolaşmış ve her sabah güneş doğduğunda, Pamuk ve Kurt birlikte yeni bir maceraya atılmışlar. Onların bu güzel dostluğu, çiftlikteki herkese ilham vermiş ve tüm hayvanlar arasında güçlü bir bağ oluşturmuş.